Merhaba arkadaşlar, BİM Aktüeller videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce bize destek için kanalımıza abone olabilirsiniz. Ee, iki farklı ürünümüz var arkadaşlar. Ee, yirmi yedi Temmuz Salı günü satılacak. Şöyle ikili led mumumuz var. Bir de şu şekilde tek led mumumuz var. Ee, şöyle göstereyim. üç adet ince pil ile çalışıyor arkadaşlar. Piller ürüne dahil değil. Ee, ben size göstermek için bu şekilde taktım. Şöyle led yanıp sönüyor arkadaşlar. Hafif ışık azalıyor, biraz çoğalıyor. Ee, mum efekti vermek için bu şekilde yapmışlar. Şöyle ikili ürünlerimize bakacak olursak, e, bunlar da pil dahil arkadaşlar. Birazdan pilini de size göstereceğim. E, düğme şeklinde pili var. Bunlarda da aynı şekilde ışıklarda azalma ve çoğalma mevcut. E, yine dediğim gibi mum efektini verebilmek için. Evet arkadaşlar, e, küçük ikili mumumuzun pili bu şekilde, düğme pil. Şöyle gösterelim. E, bunlar da kod oluyor arkadaşlar. C R yirmi otuz iki üç voltluk bir pil arkadaşlar. E, bunu dışarıdan da bulabilirsiniz. E, ikili de pil dahil. E, tekli olan da pil dahil değil. Tekrar gösterelim. Şu şekilde üç adet ince pil ile çalışıyor arkadaşlar. E, gayet güzel bir ürün. Şöyle. E, tekli on dokuz doksan, çiftli de aynı şekilde on dokuz doksan fiyatı var arkadaşlar. E, yirmi yedi Temmuz Salı günü BİM mağazalarında stoklarla sınırlı bir şekilde satışta olacak. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.